Başkan Recep Tayyip Erdoğan Temmuz ayına yoğun bir mesai ile başladı. Önce AK Parti Genel Merkezi'nde milletvekilleriyle buluştu. Ardından il başkanları toplantısında kürsüye çıktı. Muhalefete parti içindeki kavga üzerinden sert eleştirilerle yüklendi. Daha 2 sene öncesine kadar yere göğe sığdıramadıkları Cumhurbaşkanı adayına demediklerini bırakmıyorlar. Düşeni yemek bir CHP geleneğidir dedi.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanı.
CHP'nin pusulası bozulmuş, siyasi kıblesi şaşmıştır. Anlaşıldığı kadarıyla düşeni yemek bir CHP geleneği.
Hedefinde CHP, gündeminde ise şaibe iddiasıyla derinleşen koltuk tartışması vardı.
Parti içi kavgadan, didişmeden başlarını dahi kaldıramıyorlar. Daha 2 sene öncesine kadar yere göğe sığdıramadıkları Cumhurbaşkanı adaylarına bugün en ağır hakaretleri etmekte hiçbir beis görmüyorlar. CHP içinde kimin kimi hançerlediği bizi ilgilendirmez.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Genel Merkezi'nde il başkanlarıyla buluşmasında konuştu.
Yargıya taşınan davanın tüm tarafları, dikkat edin, CHP'lilerden oluşuyor. Şikayet eden de mağdur oldum diyen de bunlar. Türkiye yarım asırlık bir sorununu çözmeye çabalarken ana muhalefetin 3-5 belediye soyguncusunun oyuncağı haline gelmesi ülkemiz için kayıptır.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in yargıyı hedef alan açıklamalarına ayrı başlık açtı.
Yargı mensuplarına parmak sallamak kimsenin hakkı da haddi de değildir. CHP Genel Başkanı'nın bizi ve partimizi itham etmesi siyasi nezaketle bağdaşmayan kötü bir kurgudur.
Erdoğan, CHP'ye eleştirilerini belediye hizmetleri üzerinden sürdürdü.
Kimse kusura bakmasın. Muhalefet hizmet yarışında bizim elimize su bile dökemez. AK Parti ve Cumhur İttifakı belediyelerinin farkını çok net biçimde görebiliyoruz. Rantın değil, hizmetin izini süren yüce bir ahlak var. Belediyeciliğin kitabını yazmaya devam edeceğiz.
Teşkilata bir de talimatı vardı Erdoğan'ın.
Yaz aylarını teşkilat olarak fırsata çevireceğiz. Çok çalışacağız. Kapı kapı inşallah dolaşacağız. Yaz dönemini muhalefetle aramızdaki farkı açmak için bir fırsat olarak hep beraber kullanacağız. Muhalefetin sürekli köpürttüğü yalan ve iftiraların önünü delilleriyle, belgeleriyle vatandaşlarımıza doğruları anlatarak keseceğiz.
Erdoğan konuşmasını birlik mesajıyla noktaladı.
Ferah tutmasını istiyorum. 86 milyonun tamamı öz be öz kardeşimizdir. Cumhuriyet tarihinin en başarılı kadrosu işte buradadır. Terör sorunu tamamen çözmüş. İç cephesini tahkim etmiş. Bagajlarından ve safralarından kurtulmuş bir Türkiye için mücadele ediyoruz.